Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tespih bölümünün ikinci serisini çekiyorum. Evet, başlayalım. İlk bu taraftan başlamak istiyorum. Burada üstünde Allah yazan e, çok güzel bir tesbihimiz var. Beyaz. Değişik şeyler de yazıyor. Tek Allah yazmıyor. E, bir de kahverengi, e, sütlü kahve tonlarında bir renkler var. Böyle ucunda püskülleri var. Çok güzel. Namaz kılanlara e, tavsiye ediyorum. Burada mavi e, püskül var. E, bir de böyle bir şeyler yazıyor üstünde ama okuyamıyorum. Çok güzel. E, burada da gri tesbihler var. Arkadaşlar, namaz kılıyorsanız nam namazını namazınızı aksatmayın. Ben aksatmıyorum. E, böyle böyle bir ucu falan var. Çok güzel gri bir tesbih. Ee, burada da e, e, mesela bir e, namaz kılan tabii ki bununla da çekebilir. Çok güzel. Böyle renkleri böyle açıktan açıktan koyuya doğru giden bir tespih. Çok bayılıyorum. Ee, burada da çok güzel bir kahverengi tespihimiz var. Şuradaki püskülleri kopmuş ama yine de tespihleri kötü denilmez. Evet, devam ediyoruz. Burada da kız çocuklarının çok beğendiği pembe renk var. Ee, namaz kılan çocuklarınız varsa e, bu tespihlerden alın. Hem namazı çok sevmiş olurlar hem de tespih çek, e, çekmeyi severler ve öğrenirler. Arkadaşlar, benim videomu beğendiyseniz e, kanalım e, videomu izlemeyi unutmayın. E, kanalıma abone olun. E, like atmayı unutmayın. Yorumlara e, yorumlar yazabilirsiniz. E, abone olun. Hoşça kalın.